Şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Erol Kaya'ya arz ediyorum. Buyurun efendim.
Herkese merhabalar. Ben hocamın heyecanını fark ettim ben hocam. Bu siyasetçiler mikrofonun nerede olduğunu bilirler. Hocalarsa sporcunun nerede olduğunu bilirler. Seni ben tebrik ediyorum. Aslında burada küçük bir detay var. Yani e, Busenaz kızımız beni hoş görsün. Bence bu madalyanın en büyük payı Cahit Hoca'nın. Çünkü onu keşfetmek, bulmak, getirmek ve bu ülkeye mal etmek ve dünyaya kazandırmak bence muhteşem bir şey. Cahit Hocam'ı ben tebrik ediyorum. Yani e, millet adına, bayrağımız adına sizi tebrik ediyorum. Allah daha nice Busenazlar bulmayı size nasip eylesin. Kızımızı tebrik ediyorum. Gelirken şöyle bir kez daha baktım. Ne var ne yok diye. Yani hanımların şeyi söylenmez ama bu seninki artık şey olmuş. Ee, nedir? Dünyaya mal olduğu için bin dokuz yüz doksan sekiz doğum, iki bin on üçten itibaren her yıl birkaç tane madalya, bir tane değil birkaç tane madalya. Dedim ki hiç olmazsa arada boşluk var mı falan diye. Yani iki bin on üçten başlamış, hayır hiçbir boşluk yok. Allah daha nice başarılar nasip eylesin. Tebrik ediyorum. Bir tebriğim Ahmet Bey'e, değerli belediye başkanıma, hasreten kendisi hem bir eser kazandırmak hem de eseri bir başka bir güzellikle buluşturmak ve onunla birleştirmek çok ince ve nazik bir şey. Ben e, Pendikler adına kendisini tebrik ediyorum ve son olarak da Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Ee, beni bilirler, yani ben hemşericilik yapmam ama e, hemşerimde yani ıskalamamam lazım. Ee,